Elimi öp de başına koy velhasıl rap demişken barrel dedin siz de bu kelemun misali renk değişken. Bari iyi bir diss yazaydın o kadar beklemişken. İçte kalan sperm sana bir yaşama hakkı vermemişler. Evine ekmek için bırak şimdi rapi sikişle geçin. Sikime tırmanmana gerek yoktu bana yetişmek için. Hem de bizler Osmanlı'nın torunuyuz demişler. İçip müzik için değişme piç götün kadar genişler için. Joker maalesef ki yalanlarına doydu karnı saflarından. Tutmadı mı hesapların bu bedeli götünü satmanın. Bak yüzümü bende rapin bu piçten de bağını sakladım. Diss yemekten götümde sallanıyormuş bağırsakların. Lan siktir oradan sen de kimsin amına kodumun aptalı. Beni biraz tanısan uykularda gövden ikiye katlanır. Bu en soysuzu kartlarım bana diss yazarsın haplanıp. Sen anca dalga olursun ki ben bu gemide kaptanım. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Hip hop'ta bir medet ummayın sikilmiş Mete Erpek'ten. King size 7 yapamadan da beli kırıldı gerdekte. Amın götün yer değişti bir anda. Tek üzüldüğüm nokta Grogi aptalıyla aynı diste yer almam. Mesleğini teşhir etme yer altında kıçını kapat. Bizde nam yürek demek de sizde neden açık bir makat. Tamam gel de buna da bokat, bende her bir pança tokat. Benden aldım primi fakat metresim batarya fakat. Aldı penisi eline en öndeyken aklı uçtu gencin. Zevk alma kankanın da hakkı bu kadar olma bencil. Panç üstüne panç ekledim lan amcık üzülüp incilme. Sen de koca bir am görünce kendimizden geçtik. Sevdiklerin sövdüklerinde aynı parçada. Nasıl bir prim çabası tek bir diste nasıl fançalar. Bir kuyruk acısı bastırır ve göz altların kan çanağı. Domalda cümle alem görsün imza attım kalçana. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki.
Sana şarkı yapacağım demiştim. Yok lan dememiştim. Neyse. <laughs> Hip Hop Jobs 2015. İyi dinle. Eskişehir yeraltı. Hadi. Vurdum nefsime ket. Benimki tespit et yok et, bu savaş adil. Adım Joker, hepsine denk. Yanımda eski çete rapçileri var, eksik etek rap diyenler öne çıksın. Çünkü birkaç bekçi köpeği gerek. Ve beyaz bandana üstü siyah renkli bir kep. Ne baktın öyle durma, haydi resmimi çek. Bu anı tekrar yaşatmayacak kimse, next limited battle. Yani ilk kez oral seks gibi vek. Mikrofon kontrolde açtım ağzımı. Melankolik rap battle protest mi aşk mı lazım? Veya beş fişek maruyana çekip kan sıçarsın. Tabii geçirdikten sonra tam 10 kez kalp spazmı. Ne yani gerçek battle isteyenler aç mı kalsın? Kapansın amcık ağzın. E tabii var bir şansın lakin benle aynı yönde gitmiyorsan taş kırarlar böbreğinde. Kaç bir daha sırt çantanı tak, aç biraz şu müziğin sesini yankılansın. Joker bir fan club. Rapçiliğimden utanmama sebep olduğunuz şarkılardan bıktığımda tıkandı lan sol ve sağ kulağım. Artık hiç sikimde değil düşündüğünüz. Taze kan bulan bir MC'yim ve dinlediğin asalakları etmeyeceğim tenzih. Lirikler yumruklardan üstün olduğu için bu parçayı yazdım ve çakmak elimde döktüm lan egolarınıza benzin. Tanımıyorum hiç menzil, darılıyor buna rezil. Yine vuramıyor bana ezdiğim, kana bulanıyor bura gezdiğim sokak aralarında resmim. Hava kararıyorken hava çıkarıyorum bu kalemi teknik rap karalıyorum, o mikrofonu bırak piç edeceksin. Ne çabuk terk ettiniz gerçek rapi. Tabii siz çile bülbülü, biz hiçbir dert çekmedik. Hip hop sikinde değil, para için her şekle gir. Bu sefer duygusalım, kızlar bana verecek gibi bakıyorlar. Her şey bir kıvılcımla başlar ve sen yanarsın. Boş yapma, damarındaki esrar kadarsın. Bu kez etraf karanlık ve lakin ekran karardı. Ben tribe sokarım adamı, onu da efkar sanarsın. Lan! Bu bir pes edeceğimi sananlara, bu karanlık geceye beni soranlara, bu lafının arkasına saklananlara, bu bir meşale zifiri karanlığa. Bunu dinle kimse kalmayınca etrafta. Dolunay çıktığında adımı tekrarla. Godzilla, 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 Godzilla. Ortak bir derdimiz var, evet Türkçe rap ilerlesin. O zaman kimin suçu 5 lirayı tinere veren nesil? Artık bir seçim yapma vakti geldi, anlayacağın şekilde sorayım. Öküz müsün tren misin? Bırak şu kral saçmalıklarını dedim kendime, çünkü fazla sinir etti herkesin bana bilenmesi. Evimde bir mikrofon dahi yokken önemliydi şarkılarımın cezafanda dinlenmesi. Çünkü rap yaptığım yerde eski şehrin bilmem neresi, Ulu Önder Mahallesi. Bilmez kimisi 2002'de tek derdimdi süperstarlarımın kirlenmesi. Şimdi beynim biçin kerhanesi. Joker eski düşmanlarla barıştı. Joker freestyle'de yere yapıştı, çok yakıştı. Joker kesin bir kız için dostunu satmıştır.
Siktir ettim zaten, iftiraya alıştım. Ne arabesk rapçiliğim kaldı ne yalakalığım lan zaten. Ne para için rap yaptığım ne kovulduğum, ben halen anlamadım derdiniz ne. Savaşa girme madem benle anlaşamıyorsan anlaştığın tarafa git birader, kafamı sikme yani. Bana sorarsa adam o tiple manken olabilirmiş ama nedense bir an bulamaz hiçbir çare. Paralı featle kanter içinde yaralı bir cenaze olur. Piyasa adını siler, yüzüne bakmaz kimse bazen. Fazla yüksek bundan ötürü hırsım. Sikmişim 5000 lirayı, birincilik ödülü kalsın. Kim alırsa alsın, beni yuhlayan fanlar sırf Arda ile barışmam için konserde götünü yırtsın. Çözüldü tılsım, savaşçılar yorgun, gerçek rapçiler benim, şakşakçılar normun. Bu yavşaklar hep oldu hayatımda zaten sordum. Diss atmak yanlış, internetten laf sallamak doğru. Sanırım dokundu lafların bir taraflarına. Ben söyleyeyim neden albüm çıkmadığını ezik fanlarına. Çünkü kimse sizle uğraşmak istemiyor. Sen istediğin kadar müzik şirketlerine git, yat kapıda. Sizi takmadılar, suratınıza bakmadılar. Sonunda Norm'un albümü içinde patladı lan. Hak tanımam, aklını al başına, disin bak tadına. Veya bu gece otur düşün, plan yap yarına. Merak ettin değil mi acaba kaç dakika daha var? Baksana tam 16 bar, kalbine punch sapladım. Hala değiştirmedim kafiye, rotam sapmadı. Bir gidip dolaşsan da mı gelsen o kadar sarmadıysa. Baştan dinle, geri döndüm paran kalmayınca. Cezaya laf atarken Allah'tan da mı korkmadın? Aman ha dikkat et, çünkü taraftar da kalmaz. Beni karıştırma kendin gibi salaklarla sakın. Bu bir pes edeceğimi sananlara, bu karanlık geceye beni soranlara, bu lafının arkasına saklananlara, bu bir meşale zifiri karanlığa. Bunu dinle kimse kalmayınca etrafta, dolunay çıktığında adımı tekrarla. Godzilla, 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 Godzilla. Bu bir pes edeceğimi sananlara, bu karanlık geceye beni soranlara, bu lafının arkasına saklananlara, bu bir meşale zifiri karanlığa. Bunu dinle kimse kalmayınca etrafta, dolunay çıktığında adımı tekrarla. Godzilla, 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 Godzilla. Hey, burası Eskişehir. Hani internette tehditler yağdırıyorsunuz ya, belki lazım olur. Ayrıca Antalya'dan gönderdiğim mesajı aldım. Boş geçmek istemedim. Ayrıca Ankara'da freestyle'den kaçtığını da eminim sıkı takipçilerim biliyordur. Ama ben yine de hatırlatayım. Konu böyle yani.
Ulan senin ananı avradını, gelmişini geçmişini, soyunu sopunu, kaşını gözünü, burnunu saçını, elini ayağını, götünü başını, dalını taşağını, sümükünü sıfatını sikerim ha.
Adam iyi sövüyor be.